Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kereviz salatası yapmak istiyorum. E, malzemeleri şöyle görelim sırayla. Bir tane büyük kerevizim var. iki diş sarımsak var. bir litre yoğurdum var. Zeytinyağı var. Üzerisi için frenk soğanı var. Bir de böyle bir tavaya ihtiyacımız var. Çok az e, sıvı yağ koydum. Çünkü hafif öldüreceğim. Onun için e, zeytinyağı yanmaya elverişli olmadığı için ayçiçek yağı kullandım. Ama salatanın kendisine zeytinyağı kullanmak istiyorum. E, bu kereviz salatasının yarısını kullanacağım. E, yoğurdun da yarısını. Yani yarım salat, yarım kerevize e, beş yüz milim yoğurt kullanacağım. Hadi hep beraber yapalım.